Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Asya bugün parka geldi. Salıncak istedi. Parkta da kimse yokmuş. Biz de Asya'yı parka getirdik. Değil mi kızım?
Evet.
Başka ne söylemek istersin?
Ee, şimdi de kaydıraktan kaymak istiyoruz arkadaşlar. Şimdi kaydıraktan kayacağız.
İnelim mi salıncakta?
Hı hı, ineceğim.
Tamam.
Hı. Asya kendisi inemiyor arkadaşlar da.
Asya kendisi inebiliyor arkadaşlar. Bakın. Aferin Asya'ya.
Verin bana.
Şimdi ne yapacaksın Asya? Arkadaşlara söyle hadi.
Arkadaşlar.
Bak burada, buraya bak. Hadi söyle, ne yapacaksın?
E, arkadaşlarımla oynayacağım birlikte parkla.
Kanaldaki arkadaşlarına söyle. Seni izleyenlere.
Arkadaşlar buraya gelin hadi.
Hadi gel kaydıraktan. Gel.
Hadi baba, kaydıraktan kayıyoruz. Yaşasın. Şimdi kaydıraktan kayacağız arkadaşlar.
Evet.
Turuncudan hadi.
Burada da daha merdivenler var arkadaşlar. Değil mi arkadaşlar?
Evet. <laughs> Turuncudan kayalım.
Asya bu taraftan. Buradan buradan.
Biz seni tutarız kızım.
Ben oradan kayıyorum.
Kesin.
Tamam, mordan kayalım hadi.
Bizi
Hoppa.
Öbür mordan da kayalım.
Aferin.
Tatlı
Tamam şu, şu mordan da kayalım.
tatlı
Hadi bin.
Tahterevalli.
tatlı
Bin hadi tamam bin.
Tamam, hadi bin kızım. Hava da soğukmuş ama değil mi anneciğim?
Sıkı tut.
Birazdan parkı kapatacaklar, eve gideceğiz. Evet. Aferin. Çok eğlenceli değil mi? <laughs> Tamam, görüşürüz arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Parktan arkadaşlar. Görüşürüz.